Sevgili arkadaşlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalında basit Hollandaca ile devam ediyoruz. Şimdi şu diyaloğa birlikte bakacağız. Hans ve Fuat arasında geçen diyalogumuzda Hans, "Hey Fuat, hoe gaat het?" şeklinde hitap ediyor. Hoe gaat het, hoe gaat het met jou ifadesinin kısaltılmış halidir diyebiliriz. Ne demektir? Nasılsın demektir. Uitstekend. Harika. En jij? Hoe gaat het met jou? Met mij gaat het ook goed. En met Eileen? Hoe gaat het met haar? Redelijk. Ze is een beetje moe en zo. En Murat? Hoe gaat het met hem? Prima. Gelukkig. Değerli arkadaşlar, Hans şöyle ifade ediyor. Hey Fuat, hoe gaat het? Hey, merhaba Fuat. Ne var ne yok, nasılsın? Fuat şu şekilde ifade ediyor. Uitstekend. Harika. En jij, ya sen? Hoe gaat het met jou? Sen nasılsın? İyi misin? Hans daha sonra şöyle diyor. Met mij gaat het ook goed. Ben de iyiyim. Bakın arkadaşlar. Met mij gaat het goed. İyi gidiyor. Ook bende de iyi gidiyor anlamında. Buradaki ook aynı zamanda bende anlamına geliyor. En met Eileen? Ya Eileen? Hoe gaat het met haar? O nasıl? Onda nasıl gidiyor? Fuat da şöyle cevap veriyor. Redelijk. Fena değil. Ze is een beetje moe en zo. Biraz yorgun falan. En zo arkadaşlar gibi falan filan anlamına geliyor. Ve bunun gibi ya da vesaire. Hans en Murat, hoe gaat het met hem? Ya Murat? Murat'ta durumlar nasıl? Onda nasıl gidiyor? Dikkat edersek arkadaşlar, met jou sende, met haar o bayanda, met hem o erkekte demektir. Yani onda nasıl gidiyor? Prima. Yani prima arkadaşlar harika, mükemmel gibi anlama geliyor. İyi iyi. Gelukkig. Şanslı olarak şükürler olsun anlamına geliyor.
Devam edelim arkadaşlar şimdi de. Şuradaki dinleyin ve tekrarlayın. Luisteren, luister en herhaal. Luister dinle demek, herhaal tekrarla demektir. Ben okuyayım, siz de tekrar edin. Birinci cümlemiz Hey Fuat, hoe gaat het? Tekrar edelim. Hey Fuat, hoe gaat het? Uitstekend. En jij? Redelijk. En Murat? Hoe gaat het met hem? Hoe gaat het met haar? Ze is, ze is een beetje moe en zo. Prima. Gelukkig. Met mij gaat het ook goed. Sekizinci cümlemiz Prima. Gelukkig. Met mij gaat het ook goed. Jij bent Murat. He, şeklinde tekrar edebiliriz. Kalıplara bakalım burada. Şöyle yapalım. Met mij gaat het ook goed. Het gaat met mij ook goed. Bende de durumlar iyi. Buradaki met ilgeci ile eylemle öznenin yer değiştirdiğine dikkat edin. En met Aylin, ya Aylin nasıl? Bu cümle en hoe gaat het met Aylin cümlesinin kısaltılmış halidir. Redelijk burada fena değil demektir. Tekrar buraya bakalım birlikte. Hey Fuat ya da h, ya açıkçası üzerinde şapka olan E'ler Ey diye okunur. Hey Fuat. Hoe gaat het, boşluk bir yere hoe geliyor arkadaşlar, unutmayalım. Uitstekend. En jij, hoe gaat het met jou? Met mij gaat het ook goed. En met Aylin, hoe gaat het met haar? Aylin'den dolayı haar oluyor. Redelijk. Ze is, ze is een beetje moe en zo. En Murat, hoe gaat het met hem? Prima, gelukkig. Şimdi de şurada arkadaşlar, şuraya dikkat edelim. Soruların yanıtlarını tamamlayalım. Yani maak af.
Diyaloglardan yararlanalım. Burada prima, goed, redelijk, uitstekend. Bu kelimeleri yerleştirmeye çalışacağız. Hoe gaat het met Eser? Met Eser arkadaşlar. Burada Eser bayan ismi. Daha doğrusu Eser burada erkek ismi olmuş. Tek bayanımız Aylin. Met hem gaat het goed diyebiliriz. Hoe gaat het met Hans? Met hem gaat het uitstekend. Hoe gaat het met Aylin? Met haar gaat het prima. Hoe gaat het met Murat? Met hem gaat het redelijk diyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer aktivitemiz de çok kolay. Omcirkel, yani uygun yanıtları işaretleyelim birlikte. Aslında şurada işaret bulursam daha kolay olur. Sizin de işinize yarar. Şöyle yapalım. Biraz da kalemi. Şimdi arkadaşlar, hey Fuat, hoe gaat het? Bakın, het. Bakın arkadaşlar, burada weer hava demek, yani havanın durumu kendisi. O zaman lekker weer he, şeklinde seçebiliriz. En jij, hoe gaat het met jou? Bakın sizler için işaretliyorum. Yani bu tam olarak buraya gelecek. Met mij gaat het ook goed. Bende de durumlar iyi. Nee, dank je demeyiz. Dank je deriz arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım. Sanırım böyle oldu. Şunu da alalım, şuraya yerleştirelim ki. En Aylin, hoe gaat het met? Aylin bayan olduğu için hoe gaat het met haar? Yani onda durumlar nasıl? En beetje moe en zo. Biraz yorgun falan, biraz yorgun gibi düşünebilirsiniz. Ik heet Murat. Murat diye birisi, benim adım Murat diyor ve tanımadığı birisine saygı olarak en u, ya sen ya da ya siz, buraya koyalım. En Murat, hoe gaat het met hem? Bu da başka bir soru. Ya Murat, onda durumlar nasıl? O nasıl? En jij, ve sen, hoe gaat het met, sen dediği için jou diyoruz. Daha doğrusu jou.
Zij, ben olmaz. Zij is een beetje moe en zo deriz. Bunu da böyle yaptıktan sonra arkadaşlar anlamlarını zaten az çok Türkçe olarak biliyorsunuz da. Şu lekker da buraya geliyor arkadaşlar. Lekker weer gibi düşünebilirsiniz. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar diğer sayfamıza bakalım yavaş yavaş. Şuradaki ifadelere göz atalım. Dinleyin, tekrarlayın. Çok basit değil mi? Mesela ben tien diyeceğim, siz de tekrarlayacaksınız. on sayısı demek. Vakantie tatil demek. Vlieg sinek demek. Dit bu demek. Diep derin demek. Heet burada aslında heet sıcak demek. Lief sevimli. Brief mektup. Zitten oturmak fiili. Nieuw yeni demek. Vlieg kelimesini sinek olarak hafızanıza kaydedebilirsiniz. Şimdi de şuradaki ifadeleri birlikte yapmaya çalışalım müsaitseniz. Bakın arkadaşlar. Bunları, diyalogları tamamlayacağız burada. A. Hoe gaat het diyoruz. Buraya hoe gaat het? Nasılsın? B'ye goed. Met jou diyebiliriz. Daha sonra burada arkadaşlar mesela hoi dediğimizde şu ikiye, üçe hoi dediğimizde cevap olarak hello dört gelir değil mi? Burayı da böyle bitirdikten sonra şöyle işaretleyelim ki arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar hoe gaat het dedik ya, en met jou, bunu üç dörde de yerleştirebilirsiniz. Goed dersiniz, cevap devam eder. Ya da ook goed. Daha sonra arkadaşlar T diye cevap soru sorarız. Buraya T, şu T'yi buraya alalım. O da karşıdaki ja graag der. Ya da T nee der. Ondan sonra nee dank je. Ya da şöyle toparlayalım cümleyi arkadaşlar. Sona doğru hata yapmamaya çalışıyorum. T diye sorduk. Çay ister misiniz? Karşıdaki de ja graag der.
En sonunda da suiker? Nee, dank je. Yani çay ister misin? Evet. İçinde şeker olsun mu? Nee, dank je. Hayır, teşekkür ederim diye bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü ders videomuzu burada sonlandıralım. Umarım sizler için faydalı olmuştur diyerek bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Aslında şuradaki kelimeleri de birlikte bitirelim arkadaşlar. Devam etmişken ondan sonra dersi bitirelim. Burada oor, kulak, pot, saksı. Şuradaki iki o uzut, uzatılıyor arkadaşlar. O, tek o ise kısa. Unutmayalım. Kısa, uzun. Oor, kulak, pot, saksı. Hoofd, baş. Brood, ekmek. Hoog, yüksek. Mond, ağız. Woord, sözcük. Droog, kuru. Boot, vapur. Hond, köpek. Lopen, yürümek. Kopen, satın almak. Şu diyaloğa da birlikte bakalım mı? Evet. Ik ben Hans. Jij bent Murat. Ben Hans'ım, sen Murat'sın. Je bent moe. Sen yorgunsun. U bent Murat Ak. He? Siz Murat Ak'sınız değil mi? Hij is Eser. O Eser. Zij is Nil. Zij is een beetje moe. O Nil. O biraz yorgun. Wij zijn Marian en Hans. Biz ikimiz Maria ve Hans'ız. We zijn broer en zus. Biz erkek ve kız kardeşiz. Jullie zijn een beetje moe. He? Siz biraz yorgunsunuz değil mi? Zij zijn Nil en Eser. Onlar Nil ve Eser. Ze zijn broer en zus. Onlar iki kız kardeşler dedikten sonra şuradaki örneklere bakalım. Boşlukları dolduralım. Kalemimizi biraz kısaltalım ya da inceltelim. Şöyle yapalım. U bent Murat deriz arkadaşlar. U bent Murat. Umarım yazı anlaşılıyordur. Hij is. Jullie zijn.
Zij is. Ze zijn diyebiliriz arkadaşlar. Yine we zijn. Gördüğünüz gibi. Biraz sonra açıklayacağım neden bunları böyle yazdığımı. Burada daha iyi anlayacaksınız. Het is, wij zijn. Şimdi arkadaşlar tekillerde ben, bent ya da is olur. Ben ik için yani ben zamiri için kullanılır. Ben ise arkadaşlar y için, ü için kullanılır. Zijn ise arkadaşlar daha çok çoğul zamirler için yani wij zijn, biz, jullie zijn, sizler, zij zijn ya da ze zijn, onlar. Is ise arkadaşlar hij, zij ve het tekil üçüncü şahıs zamirleri için o için kullanılır. Bunu da böyle öğrendikten sonra şimdi örneklerle pekiştirelim. U bent Murat Akı, hij is een beetje moe. Jullie zijn Murat en Hans. Bakın arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Şöyle oldu pardon. Silelim bunu da. Başka bir renk seçelim hemen. Bakın arkadaşlar. U bent Murat Akı. Hij is een beetje moe. Jullie zijn Murat en Hans. Zij is Eileen. Ze zijn broer en zus. We zijn allebei een beetje moe. Biz her ikimiz de yorgunuz. Ik ben Neil. Het is prachtig weer. Wij zijn Neil en Eser. Buradaki cümlelerin arkadaşlar hangileri tekil cümle, hangileri çoğul cümle olduğunu da sizlerden bekliyorum. Umarım yorumlara doğru bir şekilde şu cümlenin tekil, şu cümlenin çoğul olduğunu belirtirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Tot volgende les.